Her özür evliliğin ömrünü uzatır. Muhatabınız farklı bir bireydir dedik. Her zaman aynı düşünemezsiniz. Anlaşmazlıklar çıkabilir. Koca iş yerinde sıkıntı yaşar, eve gergin gelir. Kadın komşularıyla ile ilgili bir problem yaşamıştır, canı sıkkındır. Bir tatsızlık mı oldu? Ağızdan çıkmaması gereken acı sözler mi çıktı? Zaman kaybetmeden hemen hatanızı itiraf edin, özür dileyin. Eşinizi şefkat sinenize basın. Aslında sen de böyle yapmasaydın ben de yapmazdım diye daha fazla meseleyi uzatmayın. Hele hele kesinlikle araya zaman sokmayın. Araya giren her saat, özür dilemeden geçen her an yuvanın temellerinin sarsar. Bu işin gururu olmaz. Hata sizdeyse hem yuvanızı yıkar hem de hatanızı telafi etmediğiniz için dünyada ve ahirette cezasını çekersiniz. Araya zaman girince nefis kendisini haklı çıkarmak için avukat gibi savunmaya, karşı tarafı suçlayacak argümanlar üretmeye başlar. Bir bakarsınız ki nişanda bana bunu almamıştın, düğünde de bana biri yan bakmıştı, senin annen şöyleydi, baban böyle demişti gibi cümleler cephanelik gibi yığılmaya başlar. İlk çatışmada bu cümleler boca edilir. İşte o andan itibaren yuvanın temelleri çatırdamaya başlar. İşin bu aşamaya gelmemesi için yapılacaklar, özür dileyin ve bunu zaman kaybetmeden yapın.